Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte ilk videomuz ve ilk videomuzda da smartphone, yani power bank ya da smartphone aparatını inceleyeceğiz. Hemen geçelim arkadaşlar. Ne bu? Bir harici şarj aleti ve onun yanında bu da geliyor. Kutu açılımı yapamayacağım. Bunda 3 tane şey var. Birisi bu Samsung muydu? Aynen. Yok. İşte bu şu gibi. Yani şu bununla. Aynı anladınız siz işte. Android telefonlar falan için. Bu iPhone ya da benim tabirimle Afyon. Bu da iPad'ler için. Buraya bunu da şuraya sokuyorsunuz. Böyle şöyle geçirek. Burada kaç tane bir şey şarj olduğunu gösteriyor. Şu tuşa basarsanız hem fener yanıyor hem de şurada kaç tane ne kadar şarj olduğunu gösteriyor. Şu an bunun şarjı full. İnternetten aratırsanız bunlar çok pahalı şey, yani ucuzları da var, pahalıları da var. Bunu buradan hemen bakalım kaç volt olduğuna. Odaklamıyor. Lanet olsun. Bakayım. Yazmıyor lan. Yazmıyor ama yani o kadar da büyük, mesela 4200 miliamperlik bir telefonu 3 defa şarj ediyor. Yani, bayağı fazla oluyor. <laughs> Bayağı fazla oluyor. Bu ben 7 liraya da var. 7 euro. Yok, 7 dolar. Yani kaç lira oluyor işte. Bayağı oluyor da 24 lira falan. Ucuzları da var, pahalıları da var. Yani bu bana zaten evet. Ayrıca şöyle yapabiliyorsunuz. Bunu şarj etmeniz için bunu nasıl şarj edeceğinizi de göstereyim. Bunu şarj etmek için OTG kabloya gerek yok yani. Ben bir kere öyle yapmıştım. Yani şurayı görmemiştim, şuradaki şeyi. OTG kabloyla falan şarj ediyoruz zannetmiştim. Şöyle takalım. Lan taksana. Kanal yeni arkadaşlar. Hani bu kanalın ilk videosu hatta. Buraya da bir adaptör takıyorsunuz. Şu an yok elimde, yanımda. Adaptör takıyorsunuz. Ve prize takıyorsunuz direkten. Şarj oluyor. Şunu bir daha takalım. Heh. Şimdi şu Samsung Ace telefonu bir şarj edelim bakalım. Ediyorum. Bir dakika şöyle duruyor. Direkt takıyorsunuz zaten. Lan takılmıyor. Heh, takıldı. Aha da.
Yani şarj oluyor. Odaklamıyor nedense. Neyse. İşte böyle. Şöyle yakınlaştırayım. Şarj oluyor. Ara ara yani çok fazla hareket ettirirsiniz. İnip inip çıkıyor da yani. Şarj oluyor bir olmuyor bir oluyor olmuyor falan. Ve bunu şarj ederken kırmızı bir ışık yanıyor arkadaşlar. Şarja koyduğum zaman şarj oluyorsa kırmızı bir ışık yanar. Şarj olmuyorsa yanmaz. Ay, yanmıyorsa şarj olmuyordur. Bugünkü ilk videomuz da bu kadardı ama şöyle bir bilgi vereyim. Kanalda Hiper Tekno. Daha hani kanalın ikonunu falan belirlemedim. Yani yapamadım. Kanalda iki kişiyiz. Erdem ve ben. Benim adım Mustafa. Kanalda oyun videoları da olacak. Çoğu şey olacak yani incelemeler, oyun videoları falan. Öyle yani. Kendinize iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın diyorum. Bay bay.